Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Caddesi'nden Barış. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin on beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Ben biliyorum, üçüncü bölüm.
Arkadaşlar <laughs> Aynen üçüncü bölüm, tamam. Arkadaşlar video dışı işte o e, tohum şeyleri, ekinleri sattık. E, ve bankadan iki yüz bin kredi çektik. Hemen göstereyim iki yüz bin lira borcumuzu. Neredeydi? Ha, burada.
Oğlum nereye gidiyorsun lan? Ekipmanı al, seni bekliyoruz burada iki saat.
A- <laughs> Aynen.
Ormanda ağaçları kestik daha.
Arkadaşlar bir de e, şey yaptık. Testleri alıp şeyleri kestik. Ormanları kestik.
Arkadaşlar bizim uzun süreceği için bunları oyun dışı yapıyoruz. Çok sıkıcı olmasını istemiyoruz diyorum.
Aynen.
Yani
Sıkı, sıkıcı olursa kötü olur. Bir daha izlemezsiniz <laughs> herhalde. Şimdi nerede o şeyler? Yükleyici. Ha, buldum.
şimdi ön yükleyici alacağız Barış.
Nevoland'ınkinden alayım.
Aynen, ne Hollanda ne Hollanda. İki tane al.
İki tane aldım. Kütük, kütük çatalı var.
Bir de şey alacağım. Aynen, küçük çatal alacağım iki tane de.
İki tane aldım.
Bir de ne alacağım biliyor musun traktör için? Ağırlığın en ağır olanından iki tane alacaksın.
Şimdi nerede ağırlıklar? Tamam.
Şimdi ormancılığa gideceğiz.
Ormancılık ekipmanı. Şey, aynen buldum.
Buldun mu?
Römorku da aldım.
O Flicklam'de Tumble Runner yazıyor ya bir tane, İngilizcem kötü olduğundan.
Aldım aldım.
Bir tane ondan alacağız, bir de onu bağlamak için bir zımbırtısı var ya, iki teker çekici.
Aldım aldım. Aynen, aynen iki teker çekici. Allah, bir sürü şey geldi.
Oo, ekipmanlara bakın arkadaşlar.
<laughs> Aman yarabbim.
Zengin, zengin olduk.
Zengin ol.
Şimdi ağırlıkları traktörün arkasına takacağız ama sen takamayacaksın galiba. Sen birini önüne tak şimdilik.
Önüne takılmıyor ki bunu.
Önüne ağırlık takılmıyor mu bunu?
Hayır.
Ha, o zaman sen ağırlığı almaya geri dönüyorsun.
Hayda.
Ya da ben şey yapayım, ağırlıksız gideyim. Sen şey yap.
Ne yapayım?
Eee ne derler ona? Ben yükleye durayım. Sen ağırlığını almaya geri dön buraya istersen.
He tamam. Ee,
Hem o arada sen biraz bizim arkadaşları da gezdir. <laughs> Yükleme işi çok uzun sürecek çünkü.
<laughs> aynen. İyi fikir. Aynen, bayağı uzun sürecek. Şimdi şöyle yapsak. O şeye gitsin, bak şimdi bak. Bunu böyle yaparsam. Bunu içine koyacağım. No.
Enteresan şeyler denet de yollar düşürme ya.
Bıraksam ne olur?
<laughs> Ben de şey vuruyorum.
Bir de içinden çıkmazsa bir de.
E işte o da var bir de.
Aynen.
Bizi uğraştırırsın. Yok vinç çağır, yok kepçe çağır.
Aynen. Yok sağdan vur, soldan vur.
Zaten bir arada çok fazla yan yatacağız. Ya bu ağırlık varken şeyi takabiliyor ki arkasına ya.
Takılıyordu galiba. Takılması lazım.
Çünkü çünkü ağırlıkta şey var ya.
Aynen.
Şunu takabilirsek süper olacak.
Hadi.
Abi çıkmadı mı işaret?
Dur ya. Ya, yanaşamadım ki. Galiba takılmıyor bu Barış.
Gel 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 gel. Aa, takılmıyor be. Aynen, sen ağırlığı bırakma Erdem.
Takılmıyor. Hayır sen şey yap. Sen geri almaya gelirsin bunu ya. Ağırlığını götür oraya bırak istersen.
Tamam.
on bir nolu tarlanın oraya. Ama ilk önce römorku götürsen de şey yapsak, yükleye koysam ben.
Aynen. He tamam. Tamam anladım anladım anladım. Tamam okey.
Ben gidiyorum ağaçları topluyordum, sen gele koy.
Tamamdır.
Çok deli para kazanırız arkadaşlar birazdan göreceksiniz bak.
Aynen. Bu bir bölüm böyle biraz ormancılıkla uğraşacağız arkadaşlar. Ve güzel bir para kaldırmayı planlıyoruz İbrahim abiyle. Bakalım. İlerleyen bölümlerde de ekipmanlarımızı alacağız zaten.
O Ondan sonra biçer döver alırız ya. Ay biçer döver diyorum, tarla alırız.
Aynen. Aynen, tarla almaya falan başlayacağız. O şekilde.
Oradan inektir, silajdır, balyadır, bilmem koyundur, domuzdur, tavuktur.
Aynen o şekilde sermayemizi kuracağız arkadaşlar.
Kaç bölüm çıkar Barış bu oyunda?
Ay vallahi altmış yetmiş bölüm çıkar ya.
altmış yetmiş bölüm ben sana söyleyeyim, daha dört tane tarla almış.
Aynen. Ya bir altmış tane altmış bölüm çek çıkar yani kesin. Sence?
Bence mi? Bence çok fazla çıkar ya.
Mesela.
yüz. En azından.
Yok artık.
Valla.
Abi sen buradan dik yukarı çık galiba değil mi? Dik yukarı.
Aynen dikine çıkıyorum da yanlış yoldan gidiyorum çünkü. <laughs> Tamamen orman arasından geçmek için öyle bir değişik strateji denedim.
Ben kaldım burada. <laughs>
E, o traktör oradan çıkmaz ya.
Ben nereden geleceğim?
Düz gel, düz oradan, düz.
Dur şuradan geri geri çıkarsam usta profesyonel traktör şoförlüğümle.
Hadi sen profesyonelliği beklemeyeceğiz. Geldik burada ağaç, ağaç diyoruz. İşçileri de getirdik burada. Adamlar para veriyor, bedava gidiyorlar.
<laughs> He şuradan düzden geleyim ya. Ben dik yukarı çıkmayayım. Hop! Ana oha.
Barış yan mı yaptı?
Yok yan atmadım da. Az daha denize düşüyordum.
Bakın arkadaşlar bu diğer sizlere ekranı görmüyorsunuz. Barış ağacı kesmiş, ikiye bölmemiş.
<laughs> Abi unutmuşum ya.
Ondan bana diyor ki ağaçları sen ikiye böl diyor. Senin kestiğin ağaç bu.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ben çok farklı yerden geliyorum yalnız.
Ben böyle gidiyorum.
dokuza bas bas. <laughs> Bas bak.
Görüyorum ben seni ya. Değişik değişik yerlerden geliyor.
Aynen.
Barış öbür şeyi haritanın öbür ucundan dolanıp gelse yanlış. Daha kısa yol, daha uzun yol var böyle.
<laughs> O geleceğim birazdan oradayım.
İnşallah.
Birazdan kavuşacağız seninle.
Oğlum yer gök ağaç olmuş lan kese kese.
Aynen ya, çok kestik.
Şimdi ben bunu kullanmayı unuttum ya. Ha. Böyle indiriyorduk. Tamam.
Yalnız ben ormancılığı hiç yapmadım daha önce arkadaşlar. O yüzden İbrahim abi benden daha iyi biliyor. Ormancılığı. Ormancı İbrahim abi.
Hiç de anlamam biliyor musun ormancılıktan?
<laughs>
Sadece oyunu öğrendim.
Ben de oyunda diyorum zaten İbrahim abi.
Hadi bakalım, hadi bismillah. E, ooo arkasını kaldırdı. Kalkma lan.
Kalkıyor mu ya?
Kalkmıyor da sen şeyi gör. Var ya birazdan mat matra gör ya. Nasıl yan yapacağız, nasıl devireceğiz.
<laughs>
Yemin ederim gülmekten ölürsün şöyle ya.
Ha ben...
Ben biraz işin hilelerini öğrendim traktörü nasıl devireceğim falan.
Nasıl?
Çok çok problem var ya traktör arkası kalkması falan. Birazcık öğrendim ben nasıl kalkmayacağını falan.
Oo İbrahim abi. Oo. Abi adam usta ya.
Getirdin mi? Neredesin lan? Şu yola bırak lan, yola, önündeki yola bırak şeyi.
Abi şöyle bir poz verdireyim de. Şöyle şekil, çok şekil duruyor şu an. Bekle abi, sakın tepişme, kıpırdama. Dur şöyle. Dur dur şöyle.
Hadi lan traktör yan yapacak şimdi, kayıyordum gittikçe.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Barış'ın poz almasını bekliyoruz, traktör devirecek şimdi.
Aynen. Heh, tamam. Yola mı çekeyim, ne yapayım?
Yola çek yola.
Abi onu bölseydik keşke. <laughs>
Gel sen gel yola, ne gerek var bölmeye ya. Oğlum ne yaptın? Ağaçları saçtı etrafı arkadaşlar ya.
Dur ben, ben şöyle düz yanaşayım, tamam mı? Ondan sonra şey yaparız.
Sen yanaş bir yere sen, ben şurada atayım bir içine, elimde kaldı şey.
<laughs> Abi çok manyak ya. Tamam. Böyle. Ben gidip şey...
Yanaştın mı?
Aynen.
Tamam sen git şeyi getir ya. Şu ağırlığını al gel.
Sana... Sen onu nasıl yüklemeyi düşünüyorsun acaba?
Ben bunları yüklerim, şu odunu getirme ayağımın altına için. <laughs> Delirttin ya. Sen git. <laughs> Sen git beni rezil etme daha oğlum. Şu kamerasından beni çıkar. Ben bunları yüklerim, sen düşünme. <laughs> Gördün değil mi traktörün halini? Ya ben sana kolayları bırakıyorum. Şu ağır olduğu için bunu aldım ben ya.
Abi komedi ya.
Sana kolaylar kalsın diye yaptım.
Ay koca İbrahim abi.
Evet. Sen gelese kadar bunu yüklerim ben inşallah.
İnşallah abi. Seneye inşallah yükler.
Şu an odunu o kadar kötü yerden tutmuşum ki yükleyemiyorum. Herhalde yere bırakacağız, yeniden alacağız.
Yere bırak öyle al.
Çok ucundan tutmuşum odunu ya.
altmış dört milyara yazık olmasın yani.
Kaç para harcadık biz buraya?
Abi vallahi kaç para harcadık biliyor musun?
Çok deli bir yatırım yaptık ormancılar çünkü.
Aynen deli yatırım yaptık yani. Masrafı çıkartmamız lazım.
<laughs> Masrafı bir arabada fazlasıyla çıkardık masrafı da bir yükleyebilsek bir tane arabayı.
Şuradaymış ya, tamam. <laughs> Neyse. Bozuntuya vermiyorum.
Şeyi bıraktım yere.
Neyi?
Yeniden alıp dedim odunu.
Evet.
Gene aynı yerden tutup. <laughs>
<laughs>
Çünkü odun bir tarafa var, traktörü yana yatıyor sürekli. Ortalamak lazım.
Tam ortasından tut abi. Tam ortasından.
Ya bir de oyunun fiziği de şey mesela ağacın kalınlıkları falan daha ağır basıyor.
Abi bak oyunda ne olması gerekiyor biliyor musun? Bu şey hani gerçek hayatta olan şey böyle ön tekerler böyle oynuyor ya.
Hı hı.
Öyle olması lazım. Başka türlü o başka türlü öyle olmaz yani.
Bizim Bizim de ön tekerlekler oynuyor.
Ya hayır şey
<laughs> Şaka diyorum, anladım ben seni demek istedim ya.
hani gerçek hayatta falan.
Gördüm biliyorum. Ya traktörün ters dönmüş hali.
Aynen.
Tamam, geldin mi sen?
Geliyorum, az kaldı.
Oho, ben yükledim romork, götüreyim ben.
Yükledin mi?
Tabii canım.
Vay be. Bekle abi, ben de gidiyorum göreyim.
Gel gel, fulledik romorku. Baksana tepelemeye doldu.
Oha lan. Arkadaşlar görün ya, İbrahim abi tam bir pro.
Görün tabii, gerçi görünse gözlerine inanmayacaksın sen.
Abi o ne ya, bir de yükledim diye söylüyorum bana. Ya daha bir tane koymuş ya.
Gel
Allah'ım ya.
bir tane koyduk.
<laughs> Ben şu küçüğü koyayım bari.
Oğlum büyükleri koy da küçükleri üst atarız. Küçükler yamultuyor aşağı tarafı.
He doğru değil mi? Bak işte. Çiftçi adamın düşüncesi bir farklı oluyor.
Ben ağırları alıyorum seçip seçip. Sen merak etme. Seninkiler hep ince geri kalan. Bir tane en ağırı o var, bir tane şurada var abi.
Bak şimdi. Hop.
Ama en kötüsü yakalamak. Yakalayabilecek misin kancayı?
Yakalayacağım bak şimdi bak. Eski yakalayıcılardan kim kaldı İbrahim abi?
Tabii ki sen ben.
Aynen tabii. <laughs> Hop.
Farming'de iyiyim diyen varsa gelsin buraya değil mi?
<laughs> O yok abi. <laughs> En son Euro Truck'ta oyun portala şey yaptın. Meydan okudum orada.
Ha, gelen giden olmadı oğlum ya.
<laughs> Aynen. Ondan sonra on tane dislike geldi.
Dislike verdi.
<laughs> Aynen.
Ne bileyim benim video senin ya şimdi on bir sonra atıyor. Benim video olsa susarım demem.
<laughs> Aynen. Dur şimdi.
Ya ne yapayım, gelmiyor adamlar ya, bana rakip lazım ya.
Ay, rakipsizsin ya. Allah. Hop yakaladım mı?
Arkadaşlar yorum yazsın ya. Challenge yapalım da seninle. Yok kim daha hızlı taşıyacak, kim daha hızlı yükleyecek, kim daha hızlı taşıyacak mesela.
Aynen. Abi bak nasıl yakaladım ama. Bak bak bak.
Vallahi tam ortasına yakalamışsın ha.
Tabi be.
İnşallah romorku bırakabilirsin.
Lan Allah sallanıyor motor.
Yavaş git yavaş.
Allah önler kalktı. <laughs>
Biz arkadaşlarla ne yapıyoruz biliyor musun?
İbrahim abi şimdi göreceksin var ya.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Tamam yere sal, yere sal.
Dur şöyle.
Allah, heh.
Bak sana bir taktik vereyim önünün şey yapmaması için.
Lan. Heh. Evet.
Ee, burnu aşağı doğru eğikken öyle kaldır şeyi. Yukarı kaldır. Ondan sonra havaya dik önünü.
He.
Ya da yüklerken dik.
Hop.
Bir öyle yapmazsan şu an ben gibi kalırsın böyle, bak görüyor musun beni?
<laughs> Aynen görüyorum abi. Görmez miyim? Hop bıraktım.
<laughs> yetmişlik dede gibiyim ha. Ölmedim ama cebelleşiyorum şu an.
<laughs> Abi yes bre. Oha. Oha.
Ne oldu?
Arkadaşlar İbr- İbrahim abi yok. <laughs> Adam.
O pek uzun oldu. Bu da çok uzun olmuş. Şu an traktör var ya deli gibi kayıyor kendi kendine.
Adam pro ya. Bir de lag var değil mi?
Lag yok şu an bende ya, çok güzel oyun. Sende var mı?
Bende yok ya. Ben kurdum, bende hiç olamaz yani.
Ne bileyim bende de yok yani. İnternetin iyi senin galiba biraz.
Aynen. Bayağıdır
Şu an benim benim oyunda oynuyor olsaydı sen büyük ihtimal ağır çekimde gidiyordun.
şöyle.
Oo, hissediyorum ya, bir yüz bin doldururuz Romorka bence.
<laughs> Adam artık parayı istedi arkadaşlar.
Paranın kokusunu alıyorum ben. Ya ben tarla almak istiyorum bir an önce şöyle ya. Ben sevmiyorum aslında bu ormancı işlerini. Bakma ben sana iyi mi diyorum da. Sırf para için seviyorum yani.
<laughs>
Yani hile yapmadan en kısa yoldan para kazanma bu.
Hop. Yes be, tuttum. Yakaladım onu. Abi bak. Matrix'in <laughs> Aynen.
O ne lan? Kürdan gibi ucu. <laughs>
Matrix'in kılıcı gibi.
Burası sıkıcı olabilir ama arkadaşlar. Yüklerken bir de o zaman diyor. Ha, yüklerken diyorum ya. <laughs> Şey yaparken diyorum. Satarken.
Aynen. Satarken asıl parayı o zaman kırıyoruz. Az daha ölüyordum. Ölüyordum diyorum şey. Devriliyordum.
<laughs> Biliyorum, anladım demek istedim. Ya büyük ihtimalle ölürsün gerçek hayatta olsa devrildim o ağaçta.
<laughs> Ha dur bak, indireceğim ben onu. Baksana ne biçim büyük oldu ya bu.
Ne oldu?
Büyük oldu. Lan.
Aa hayır, pardon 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 pardon. Pardon. Görmedim sana takılıyor. Traktör bir anda yan yaptı.
Şöyle. Abi tam ucu şeye takılıyor ya.
Neye takılıyor?
O öndeki ızgara gibi bir şey var ya.
Zaten hemen o tersten de oluyor. Bu taraftan atman lazım. Oha, karşılıklı bırakıyoruz Barış vallahi. Aç bakalım.
Hop.
Sen tuşlardan mı yapıyorsun, mouse'dan mı yapıyorsun?
Mouse'dan abi. Ben mouse'dan daha çok takılıyorum.
Ya buna joystick olacak o zaman daha güzel olur.
Allah düşüyor. Abi ittir versen, ittir versene abi onu.
Barış o nasıl bir şey oldu ya? Bana desene.
<laughs> Şey abi.
Tamam ben ayarlarım tamam. Olay bende Barış. Anladım ben senin yapmak istediğini.
<laughs> Sen prosun bu işlerde abi, bilirsin yani.
Burası da bunu bu araya nasıl taktırdın? Ha, kurtardın.
Ne bileyim abi. <laughs> Koydum öyle yani.
O Aynen şuna bak ya.
Komedi ya, yemin ediyorum komedi bu yüklemesi.
Arkası kalkıyor. Hem de en ağır yük varken.
T altı, T altı olsa bu ağaçları bütün bütün atıyor T altı da.
Oha, ciddi mi?
Bizim araç zayıf biraz.
Aynen. Arkadaşlar işte fakir olduğumuz için böyle kötü araçlar almak zorunda kaldık. Hop.
Bölümün adı bu fakir ormancılık.
<laughs> Odun savaşları.
Odun savaşları, kürdan savaşları.
<laughs>
Odun savaşları kürdan gibi pisi pisi.
Şöyle salarsak. Oh. Ay paraların kokusunu almaya başladım.
Düşer düşer bana takılır.
Heh. Bayağı doldurduk yalnız ha. Oha lan. Hayatımda ilk defa böyle bir şey.
Var ya biz bunu bir dolduruyoruz, sen görmen lazım ya. Bu kadar vaktimiz yok işte arkadaşlar. İnşallah bir gün vaktimiz olursa gösteririz ya.
Aynen ya, şey yap yapabilirsek yani.
Ya bunu büyük ihtimal video hiç dolduramayız, çok uzun sürer video dışı dolduracağız, dolduracağız.
Abi canlı yayın yaparız ya. Benim internetin iyi olduğu zaman denk getiririm ben. Canlı yayın.
Aynen aynen. Bir canlı yayın şeyi yapalım bu ormancılıkla ilgili ya da farklı ilgili herhangi bir şeyle ilgili.
Aynen. Şöyle yakala lan. Yakala.
Bunu da kim kestiyse dallarından olmuş. Biz bunu bir dolduruyoruz, bir tane daha oldu koyacak yer kalmıyor o derece yani. Bir satıyoruz beş yüz liraya yakın para kazanıyoruz.
Oha be. Abi manyak para. Abi uyuz oldum, yakalamıyor. Heh, yakaladı.
Yakaladı mı? Zaten çoğunu ben koydum. Bak sen ne yaptın? Bu da bu arada dans ediyor ancak sağa sola.
Abi ben de <laughs>
Bir tane müzik aç böyle oynasın orada.
Baya...
Yavaş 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 arkası kaçacak. Oğlum odunları yola sürüyor adam ya.
Allah. Allah. Bir devirsem var ya bu şey remorku.
Romorku mu?
Aynen.
Yok devrilmiyor romork kolay kolay ya.
Remorku devirdim düşünsene.
Mesela şey yapıyoruz biz o diyorum ya, bir tepelemeye dolduruyoruz diyorum ya, bir tane daha odun alacak. Yakal diyorum ya.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Mesela dolduruyoruz dolduruyoruz ağaçlar otursun diye. Karşılıklı traktörlerle giriyoruz, havaya kaldırıp indiriyoruz romorku.
Oha.
Romorku bir silkeliyoruz, ağaçlar yerine oturuyor takır takır hepsi.
Vay be. Adamlar harbiden gerçek gibi oynuyorlar yani.
Keşke o zamanlar video çekmeyip bu zamanlar başlasaymışız ya. Geç kalmışız.
Aynen, geç kalmışsın abi.
Neyse neyse güzel seriler yaparız daha ya. Daha bunun on yedisi var.
Aynen ha, on yedi falan da var ama multiplayer büyük ihtimal <laughs> biraz sıkıntı.
Niye? Ayarlarım ben ya, merak etme sen bir tane ya. Buluruz birini.
Abi gidip satalım mı, ne yapalım?
Dur birer tane daha atalım gidelim. Çünkü şu yolda bıraktığımızda da biraz daha rahatsızlık çıkaracak.
Kaç para olacak çok merak ediyorum.
Şu an bir yüz numara ya aşağı yukarı. Yüzünden fazlası geliyor ama bilmiyorum yani. Unuttum çünkü ne kadar verebilir ki bu roman.
Allah!
Adam yakalıyor ya. Ç- yine o kürdan yakalamış.
Yolun ortasına bırakmışsın ya.
Hop abi senin yap senin dediğin taktiği yaptım. Sen harbiden çok iyi şey yapıyorsun ha, yanaşıyorsun. Lan.
Ben çok fazla ormancılık yapmıyorum. Biraz el alışkanlığımı diye bilmiyorum ya. Daha da iyisini yükleyen vardır illa ki.
Tabii abi. Hadi gidelim ya.
Ben şunu, sen onu götür, ben de şuradan elime bir tane alıp geleyim bari. <laughs> Sen tak römorku.
Vay.
Gerçi takarsam kez yolu sağa sola takılır ya.
Aynen. Doğru söylüyorsun. Şu ağırlığı bırakayım ben buraya.
Ağırlığı sal oraya sen.
Abi çok merak ediyorum. yirmi dakikalık video oldu.
Herhalde on gigabayt olmuştur.
Geçmiştir abi. <laughs> Şimdi nereden git nereden gidiyoruz?
Neyse kötü değil.
Önden gitsen.
Nereden gidiyorsun? Önden gitsen.
Ne? Önden mi?
Şimdi düz yol nerede var ona bakıyorum. Gel gel geri döneceğiz.
He. Aa, bunlar düşmez değil mi?
Düşmez düşmez gel. Ben sarmam ayıp olur zaten düşerse.
<laughs> Romok bir de suyun içinde kalıyormuş abi, ne olur.
Sıfırlarız. <laughs>
Aa değil mi? S- Sıfırlamak var.
Fa fazla bir şey olmaz. Hani biz gibi salak yapıp da öyle traktörler getirip şeyi getirip kurtaracağım diye uğraşırlar, sıkıntı olur.
Baya zor çekiyor ya. Hadi çıkacak. T altı olacaktı şimdi.
Biz ne yapıyoruz biliyor musun? Suya düşüyor.
Evet.
T altının arkasına ağırlık takıyoruz.
Evet.
Önden iki tane T altıyı kilitliyoruz birbirine. Bu şeylerle, kepçelerle. Birimiz birine bir, birimiz öbürüne bir, iki traktörle şeye uzanıyoruz. Romorka uzanıyoruz. Traktörü de bir yerden kaldırıyoruz diye.
Vay be.
Bir görsen gülmekten ölürdün ya.
Wow. Abi siz bayağı ilerletmişsiniz işi.
Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum, hemen arkandayım. Ay tepe lambasını da yakıyoruz ha. Ben de yakayım.
Dur şuradan bir yerden gideceğiz ama ya.
Nereden, buradan?
Aha dön dön. Ben sana bakacağım diye dönüş kaçırdım.
<laughs>
Yavaş ama çok da seri gitme. Düşmez sen son gaz geliyor.
Yok abi son gaz gelmiyor. yirmi beş ile yirmi altı ile gidiyorum. Aa hızlan, hızlandı. Allah.
Sen şu yol, yoldan yoldan sakın arkamdan gelme. Arkamdan gelme.
Ha, yok ya yoldan ineyim.
Neyse yavaş in oradan, bir şey olmaz ya.
Bir de devrilir hiç uğraşamam.
Gelirse kötü olur. <laughs> Yüz bin masraf açarsın bize.
<laughs>
İnan merak ediyorum sen kaç olacak.
Aa, askıda kaldı.
Ha?
Askıda kaldım. Dur dur.
Geleyim mi?
Dur dur çıkıyorum galiba.
Tutuyor mu geleyim? Ben traktörü çünkü çok güzel bir yere park edeceğim şimdi.
Abi gel gel. Gel, kaldım abi.
Kaldın mı?
Kaldım.
Tamam geliyorum dur. Evet arkadaşlar, Barış'ın mutlulukları.
Ya abi gel C S'ye ya.
Biz C S'den anlamıyoruz abi. Ya gel bizim arkadaşlar oynarken yiyorum. Aa nerede? Barış yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Vallahi yok böyle bir şey ya. Nereye taktınız adam romorku ya?
Abi ittir. İttir abi. <laughs>
Bir dakika bir dakika.
Vay kaldıracaksın ya.
Bunu ittirmez çünkü. Ona uğraşıyor.
Tekerleği patlatacaksın abi.
Geri gelsene. Geri gel, geri gel. Sadece geri gel, ileri gitme.
Dur dur. Gideceğim gideceğim gideceğim, kurtuldum.
Kurt, kurtulmaz o.
Aa, aynen o şeye takılmış ya. Of ya.
Geri gelmen lazım. Aslında kalmıyor çünkü. Aşağı doğru dön şimdi ilerle. <clears throat> Tamam kurtuldum.
Aynen kurtuldum. Şimdi bunlar devirirse ne olur? <laughs>
Onlar devirse pek iyi şey olmaz ya. Onu biliyorum. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş Barış yavaş.
Allah. A- ana ana.
Yavaş lan yavaş yavaş.
Eh çok güzel oldu.
Aferin size. <laughs>
Allah.
Ya tam yürü yürü. Bunda az var. Bunda çok yok. Devrilmez.
<laughs> Abi nasıl az ya, baksana dolu altına kadar.
Tamam suya geri geri yanaşabilirsin herhalde.
Yanlış o. Abi ne o düzeldi.
E bu nedir ya?
<laughs> Yemin ediyorum sadece trollüz ya. Başka hiçbir şey değiliz Barış.
Ay trene satamıyoruz değil mi ya? Şey indirmemiz lazım.
Trene satma, trene satma sakın. Oraya satabiliyor.
Trenden daha çok para gelmiyor muydu?
Hayır, en çok buradan veriyor parayı. Buraya geri geri yanaşıp romorku salmak. Kaç para var şu an parana bak, ona göre hesabını yapalım kaç para kazandığımızı.
yüz yedi bin abi.
Tamam üç yüz bin olur herhalde ya tahminen.
Abi oha ya.
Olmaz mı ya? yüz elli bin olur mu?
Hop gidiyor gidiyor gidiyor. Traktör gidiyor.
Gitmez gitmez ileri bas.
üç yüz bin.
üç yüz bin mi?
üç yüz bin.
Yemin et.
Vallahi.
Ben sana diyorum ormancıda para var.
Yuh ya, harbiden üç yüz bin. Aa traktör gidiyor.
Sök şeyi, Romorku sök iyi bölüm oldu bence ya.
Aynen iyi bölüm oldu. Ne yapalım, bitirelim diyor.
Ne yapıyoruz? Bence de çok fazla çünkü. <laughs>
Neyse beyler, izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Like yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.